Radyo mu, podcast mi? Radyo ve podcast birbirine çok benziyor gibi görünse de aslında önemli farklara sahip. Mesela radyo canlıdır. Yayın anlık gerçekleşir, dinleyiciyle o anda bağ kurarsınız. Programı kaçırırsanız tekrarını dinlemek kolay değildir. Tabii bunu söylerken önceden kaydedilmiş radyo programlarını kesinlikle kastetmiyorum. Bana göre radyo programı dediğin canlı olur. Podcast'ler kaydedilir. İstediğiniz zaman istediğiniz yerde dinleyebilirsiniz. İçerik kalıcıdır ve geri dönüp tekrar dinleme şansınız vardır. Radyo akışla ilerler. Müzikler, reklamlar ve program saatleri yayın akışına bağlıdır. Ve podcast özgürdür. Süreyi, konuyu, formatı tamamen içerik üreticisi belirler. Dinleyici de dinlediği bölümden başlayabilir. Bana sorarsanız radyo mu podcast mi diye ikisinin de tadı apayrı derim. Podcast'ler harika konular barındırıyor ama radyonun canlı olması, canlı yayında dinleyicilerimle irtibat halinde olmak ve o anın heyecanıyla, yayın hatalarıyla bile birlikte şahane bir atmosfer. Bu yüzden önceliğim kesinlikle radyo. Podcast ve radyo aşıklarına sevgilerimle bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.